Sayın Başbakan, sayın bakanlar, eeeiniz varsa mecliste konuşmalarınızı ikide üzerinde şu Samsun meydanında yap bakalım nasıl olacak böyle yap, el böyle. Sayın Başbakan, sayın bakanlar. Samsun yeter, dur ve git diyor artık <laughs> Aziz Samsunlular, size öyle bir soru soru soracağım ki sorayım ki başbakan ve yandaşları bu gece uykularını kaçırsın. Öyle bir soruma cevap verin ki kandil çeteleri fare deliğine girecek delik arası. Ve şimdi soruyorum bu başbakan Erdoğan <laughs> durmak yok. Yola devam değişine kapanıp onu üçüncü defa top eş başkanı yapacak mısınız? Tabi buradaki sloganlar hayır. Peki beraber yürüdük. Biz bu santalan ve santalan çiftçikleri şarkılarına İnanacak mısınız? Tabii ki slogan hayır. Peki bu Başbakan Erdoğan'ın İmralı ile görüşmelerini siyaseti İmralı'ya taşımalısını affedecek misiniz? Sineye çekecek misiniz? Hayır. Samsun hep hayır dedi. Hep milliyetçiliğe ve MHP'ye destek çıktı. Samsun onu her zaman ayaktaydı. Şimdi şunu. de ayakta kalacaktır. Başbakan Erdoğan Samsun'u dinlemelidir. Başbakan Erdoğan bir an önce AKP zihniyetinden kurtulmalıdır. Bu Başbakan Erdoğan'ı zapturap altına alınması lazım. Gidişatı hayırlı değil. <laughs> başbakan Erdoğan artık yorulmuştur, yıpranmıştır. Tekrar iktidar olmasının, tekrar iktidar olmasının bir tek var. Çünkü Recep Tayyip Erdoğan'ın kimyası bozulmuş, ruh dengesi sarsılmış. Çünkü korku bacaklarını sarmış. İktidar olmazsam benim e evveliler yüce divana gönderir diye eli ayağı titrer hale gelmiştir. Bozkurt'un nefesi Recep Tayyip Erdoğan'ın ensesinde dolaşıyor. Hiç çekinmeyin, hiç ağlanmayın, hiç gözünlük durmayın. Allah'ın izniyle AKP zihniyetini, Milliyetçi Hareket Partisi, Tek başına yenecektir. Gelin bu sefa MHP'ye sahip çıkın. Gelin bu defa kürklüye sahip çıkın. Sizleri bir kez daha MHP'nin iktidar yürüyüşüne davet ediyorum. Oğlum, oğlum.